Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden yine basketbolla dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Kazanma heyecanını basketbol maçlarıyla yaşamaya çalışıyoruz. Bülten dar da olsa geniş de olsa bir şekilde içeriklerimizi üretmeye çalışıyoruz. Bu videoda gündemimizde Golden State Warriors, Dallas Mavericks, Portland Trail Blazers, Minnesota Timberwolves N B A karşılaşmaları. N B A'de salıyı çarşambaya bağlayan gece yaşanacak heyecanlar. Yetti mi? Tabii ki de yetmedi. Çarşamba günü Euroleague'den Partizan Barcelona, Paris Basket, Žalgiris Kaunas mücadeleleri. Bu dört maçtan iki kombineyi oluşturacağız bir kere bu cepte. Bir de sürpriz önerim olacak sizlere. Beşiktaş Fibabanka Gran Canaria maçından on üç oranlı sürpriz bir tekli çıkartmaya çalışacağız. Arkadaşlar, içeriklerimizin devamlılığı adına, kanalımızda sürdürülebilirliği sağlamam adına, motivasyonumun yükselmesi ve emeklerimin karşılığını alabilmem adına sizlerden ricam çok kısa dört saniyenizi ayırıp kanala abone olmanız bir tık ve videoyu beğenmeniz bir tık yönünde. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Gündemimize N B A karşılaşmaları ile başlayacağız. Ardından Euroleague kombinesi ve günün sürpriziyle gündemi kapatacağız. Golden State Warriors Dallas Mavericks maçıyla giriş yapalım. Haydi hemen bir buçuk dakikalık bir girizgah oldu. Artık uzatmayalım. Türkiye saatiyle altıda başlayacak bu mücadelemiz. Chase Center'da oynanacak karşılaşma. N B A sezon içi turnuvası mücadelesi. Sezon içi turnuvası heyecanı başlıyor N B A'de. Bu organizasyonu U E F A'nın Uluslar Ligi organizasyonu gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani ne takımlar ritmini kaybetsin ne de işte fikstür daralsın. Bir yandan hazırlık olsun, bir yandan da rekabet devam etsin tadında mücadeleler. Tabii sezon içi turnuvasında ilk şampiyonun da Kral LeBron James ve arkadaşları Los Angeles Lakers olduğunu hatırlatmamız gerek. Golden State Warriors N B A'de normal sezonda on maçta sekiz galibiyet iki mağlubiyetle hızlı bir giriş yaptı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonda. Dallas Mavericks on maçta beş kez kazandı, beş kez kaybetti. Bireysel yetenekleriyle maç kazanma noktasında sezon başında sorun yaşamayan bir Dallas vardı. Son dönemde biraz böyle bocaladılar ama hala kaliteli kadrolarının ekmeğini yiyecekler gibi görünüyor. Son finalist olduğunu Dallas Mavericks'in de unutmamak gerek tabii ki. Dallas Mavericks son karşılaşmasında Denver Nuggets deplasmanında yüz yirmi iki yüz yirmi kaybetmişti. Bu mücadelede Dallas adına Luka Doncic yirmi dört sayı dokuz rebound dokuz asistle hem double double'ın hem triple double'ın köşesinden kıyısından döndü. Daniel Gafford'un on altı sayısı vardı ama ana performans tabii Kyrie Irving'den gelmişti. Irving bu mücadelede kırk altı, kırk üç sayı, beş rebound, beş asistle yıldızını bir kez daha parlattı. Çok etkili bir performans ortaya koydu ama galibiyet için yeterli olmamıştı.
Diğer tarafta Golden State Warriors cephesine bakarsak Steph Curry'nin yine yükselen formu, sezona müthiş giriş yapması, dış atışlardaki verimi devam ediyor. Yanılmıyorsam on üçte yedi ile Oklahoma City Thunder karşısında üçlük attı. Şöyle bir bakalım, kontrol edelim istatistiği. Evet, doğru izlemişiz maçı. Bu mücadelede Steph Curry'nin otuz altı sayı beş rebound yedi asisti takımını galibiyete taşıyan faktörlerden birisi, hatta birincisiydi. İki takım da aslında iyi oyunculardan kurulu ve yüksek tempolu, yüksek skorlu bir maç bize vaat ediyor bu eşleşmeler. iki yüz, şöyle bir bakalım, Bohemler de epey uçuk ama iki yüz otuz buçuktan üst orta güven diyelim, denenebilir. Portland Trail Blazers Minnesota Timberwolves karşılaşması ile devam edelim. altıda başlayacak Moda Center at the Rose Quarter'daki bu mücadele. Minnesota Timberwolves normal sezonda on maçta altı galibiyet dört mağlubiyet alırken Portland on bir maç sonunda üç galibiyet sekiz mağlubiyetle şu anda alt sıralarda yine konumlanmış durumda. Batı Konferansı'nın zaten zayıf halkalarından birisi Portland. Batı Konferansı'nda playoff'un içerisinde olmasını beklediğimiz takımlardan birisi Minnesota. Portland Trail Blazers cephesinden bakacak olursak Chauncey Billups'ın ekibi Memphis Grizzlies'a karşı kendi evinde farklı kaybetmişti. seksen dokuz sayı atabildiler sadece, yüz otuz dört sayı gördüler potalarında. Gerçekten olacak iş değil yani bu performans iç saha maçında. Zaten Damian Lillard takımdan ayrıldığından beri yaklaşık iki buçuk sezondur, iki sezondur Portland Trail Blazers'ta ipler bir türlü kontrol altına alınamıyor, taşlar yerine oturmuyor. Anfernee Simons'ın performansı bir lider oyuncu seviyesine bir türlü gelemedi. Maç kazandırma noktasında çok verimli bir katkı sergileyemiyor. Bu sezonda değişen bir şey yok. Minnesota Timberwolves cephesinden bakacak olursak Karl Anthony Towns takımdan ayrılmasına rağmen Minnesota'da o kimyanın bozulmadığını, takımın verimli ve birbirine bağlı şekilde oynadığını söyleyebiliriz. Birliktelik olgusu sağlanmış durumda. Ben bu karşılaşmada Minnesota Timberwolves tarafındayım. Konuk ekibin net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Maçı hızlı başlayarak bu galibiyeti alacaklardır. İlk yarı ikiye yöneleceğim. Oranları görebilirsem şöyle sizlerin de ekranlarına yansıtmak istiyorum. ikiden iki tercihine de yönelebiliriz. Oranı bir otuz seviyesinde, bir otuz bir seviyesinde N B A kombinimiz iki oranı bulacaktır. N B A kombinimiz nasıl mı oluştu? Şu şekilde: Golden State Warriors, Dallas Mavericks iki yüz otuz buçuk üst, Portland Trail Blazers, Minnesota Timberwolves maçına da ilk yarı iki dedik. Şimdi Euroleague maçlarına geçelim hemen. Partizan Barcelona'yı konuk ediyor. Stark Arena'daki mücadele yirmi çift sıfırda başlayacak. Partizan bu sezon Euroleague'de sekiz maçta sadece iki kez kazanabildi. altı kez sahadan mağlubiyet ile ayrılan taraf olmuşlardı. Barcelona ise Euroleague arenasına iyi bir giriş yaptı. sekiz maç sonunda altı galibiyet iki mağlubiyet aldılar. Şu anda zirvede konumlanmış durumdalar. Euroleague'de ilk sekiz hafta sonunda altı galibiyet alan üç takım var. Barcelona, Fenerbahçe Beko, Bayern Münih ve Žalgiris Kaunas. Fenerbahçe Beko ve Bayern Münih bu hafta birbiriyle oynuyor. Ben videoyu çekerken maç henüz oynanmamıştı. Ama bu takımlardan birisi kaybetmiş olacak. Bu yarışta bir adım geriye atmış olacak. Bayern Münih ve Žalgiris Kaunas'ın bu yarışta ben ilerleyen haftalarda zaten geri düşeceğini bekliyorum. Ama Bayern'in bu sezonki temposu da gerçekten harika. Fenerbahçe Beko'da eğer Wade Baldwin devreye giremezse geriye düşebilir. Barcelona bakalım nasıl bir performans gösterecek.
Barcelona yaz transfer döneminde rakibinin, bugünkü rakibinin Partizan'ın en önemli oyuncusunu Kevin Punter'ı kadrosuna kattı. Punter müthiş bir tempoyu yükseltici. Peñarroya'nın sisteminde de önemli parçalardan birisi. Laprovittola'nın yokluğunda süresi de artıyor Parker'ın, Punter'ın ve Barcelona'nın ritmini yukarı çekiyor. Partizan da evinde bu tempoya ayak uyduracaktır bence. Yüksek skor potansiyeli barındırıyor bu eşleşme. yüz altmış iki buçuktan üst tercihi ön planda denenebilir diyorum dostlar. Paris Basket, Žalgiris Kaunas mücadelesi. Euroleague'de son haftaların formda iki takımı. Žalgiris her ne kadar son hafta kaybetse de bu arada. Puan durumunun üzerinden değerlendirmelerimizi yapacak olursak Paris Basket sekiz maçta beş galibiyet aldı. Peş peşe galibiyetler geldi. dört maçlık bir galibiyet serisinde Thiago Splitter'ın ekibi. Diğer tarafta Žalgiris Kaunas ise sekiz maçta altı galibiyette zirve mücadelesi veriyor gibi şu an. Fakat yarışta ilerleyen haftalarda geri düşeceklerdir. Lonnie Walker transferi onlar adına bir seviye atlatıcı transfer olacak mı? İlk maçında pota okyanus kadar olsa yine atamazdım demişti Walker. Şimdi yavaş yavaş uyum sağladıkça Avrupa basketboluna üretkenliği sağlayacaktır tabii ki. Andrea Trinchieri'nin ekibi tipik bir Trinchieri takımı gibi yüksek tempolu basketbol oynamaya çalışıyor ama Žalgiris'in genlerinde bu yok. Žalgiris'in genleri sert ve savunma oynayan bir yapıya sahip. Bakalım nasıl bir noktada takım sezonun ilerleyen bölümünde olacak. Paris Basket ise koşat basketbol oynuyor. Euroleague'den çok daha değişik tempoda basketbol oynayan, Euroleague'e renk katan takımlardan birisi. Playoff yarışının çok içerisinde olabileceklerini zannetmiyorum. Kadroları kısıtlı. T J Shorts ve Nadir Hifi en önemli iki oyuncuları ama yüksek tempolu basketbollarından da ödün vermeyeceklerdir. Ben bu maçta üste yöneleceğim. yüz elli altı buçuktan üst tercihi denenebilir bir Paris Basket maçına yüz elli altı buçuk baremi görürsek oynarız her zaman üst. Beşiktaş Fibabanka Gran Canaria maçına on üç oranlı bir sürpriz teklide bulunacağım. Euro Cup'taki mücadele. Beşiktaş Euro Cup'a yedi maçta dört galibiyet, Gran Canaria beş galibiyetle başladı. İki takım da organizasyonun güçlü takımlarından birisi. Beşiktaş geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz sene yarı final oynamıştı. Üstüne koyarak ilerlemek istiyor ama şu anda çok iyi bir görüntüde değil. Yine de iç sahada seyircisinin desteğiyle maça iyi başlayabilir. Gran Canaria bir önceki sezonu, geçtiğimiz yıl değil bir önceki yılın şampiyonu. Ben bu karşılaşmada şöyle bir sürpriz öneride bulunacağım. İlk çeyreğin eşitliğin bozulmayacağı, ilk çeyrekte eşitliğin bozulmayacağı sürpriz bir senaryo. Tadımlık, sürpriz olduğunu unutmadan on üç oran denemesi kuponlarda yer verilebilir. Tekli olarak denenebilir. Tadımlık, tekrar vurguluyorum, düşük güven. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.